Sen neden bu kadar sevimlisin? Neden bu kadar tatlısın? Yoksa şeker falan mı sürdün üstüne sen he? Gelmiyor mu?
Biz gençlere söyleyeceğim, bunu yapsın daha iyidir. Bunu idare eder ki adam koyunlarda ekmek yiyor.
Evet.
Biraz zordur fakat başka yere giderse çalışsa da burada da kendi koyunları sabit çıkarsa daha iyi olur.
Maşallah.
Ya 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 ya.
Yeni bir videodan herkese selamlar arkadaşlar. Türkiye'nin farklı yerlerini sizler için gezmeye devam ediyorum. Bugün neredeyim? Muş merkeze geldim. Muş merkezden Varto'ya geldim. Abdülkerim amcanın yanına geldim.
Evet.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, rahmetullahu berekat.
Çavayni başı.
E başım errandım tu sahibi tu çere kefa teci başı.
<laughs> Öğreneceğim. Allah nasip ederse öğreneceğim.
<laughs> O kadar yeter de.
Evet doğru. Değerli dostlar, şu anda da Varto'dan hareket ettik.
Evet. Sağ olasın.
Çok zorlu bir arazi yolundan yaylalara doğru gidiyoruz. Bingöl, Koh yaylalarına doğru yoldayız. Bu yol üzerinde hem koçer çobanlar yani göçer çobanlar var.
Evet. Evet.
Hem de bizzat Muş, Varto'da küçükbaş hayvancılık yapan insanların yayladaki sürüleri var. Nasip olursa yolda önümüze kim çıkarsa sırasıyla çekerek geleceğiz. Bakalım nasıl bir macera olacak. Bu video serisi birkaç bölüm olacak. Siz şu anda birinci bölümünü izliyorsunuz. Nasip olursa bir sonraki videoda da ikinci ve üçüncü bölüm serileri gelecek. Hadi bakalım macera başlasın.
En az Varto'nun en az 10-15 köy buraya, bu kök dağlara geliyor. Bizim yolumuz siz gördünüz nasıldır.
Aynen, çok zorlu.
Devlet bize yol yapsın.
<laughs> Aynen.
Biz hayvancılık yapıyoruz ya. Bizde günahtır. Benim çoluk çocuğumuz var.
Doğru söylüyorsun abi.
O çoluk çocuğumuz var. Hayvan olmasa da ben bu yaşta maaş da yoktur.
Evet.
Emekliliğimiz de yoktur. O sigortamız da yoktur. Hiç olmazsa bize yol yap, biz hayvancılık yapıyoruz, bize idare eder.
Aynen, üreten insana sahip çıkmamız lazım.
Tabii insanın hayvanlara, bizim hayvanlarımız var. Vallahi bizim yolumuz sen gördü.
O zaman biz bu zorluklar nasıl bir ekranlardan gösterelim. Bakarsın görüp bir kulak asan olur.
Evet.
Haydi o zaman.
Hadi.
Hadi gidelim.
Maalesef ülkemizin her yerinde olduğu gibi Muş Varto yaylalarında da hayvancılıkla uğraşan insanların sayısı her geçen gün azalıyor. Yaylaya giden yolun oldukça kötü olmasından dolayı bölgede hayvancılık yapmak çok zor.
Kay kuşki vay kanı gora çek.
Ka eme bikin gazî bila.
Kuşki vajiyatini gur peze var xwe.
Vallahi kûçke me nejihatîne. Ve jihatiye gur bixeniqanda.
Hele kan kun hele gazi ki.
Vallahi van dere mexelhatîne.
Hele gazi ki
Bu hangi koyun
Ketine eme.
gora gora vay.
ırkı? Bu hangi koyun ırkı dayı?
Öyle.
Serçük, Serçük.
Serçük.
Serçük köyüsü Varto'ya yakındır.
Ha.
Yani Varto'ya mahallesidir.
Anladım. Yok, koyunun ırkı nedir?
Ha ha.
Koyun 12'dir.
Bu koyun ne koyunu deniyor? Cinsi nedir bunun cinsi?
He?
Batmanlı, Batmanlı.
Batmalı.
Batmanlı koyunlarıdır.
Beyaz ve kijan cısne.
He?
Beyaz ve kijan cısne.
Hamdalli, Hamdalli.
Hem ya Hamdaniye.
Hamdalli, Hamdalli.
Hamdali.
Bunu süt için
Hamdali.
Hamdalli, Hamdalli.
besliyorlar değil mi?
Bazı Hamdaliye.
Ha, sağıyorlar zaten sütü.
Yeka bereket be. Hadi teala bereket xalike.
Selamünaleyküm, kolay gelsin.
Bu çuvalı ke
He?
Koro.
başı.
Kay kenara ha.
Serçave mi Khadija razı ke TRT jil me seyir dike.
Ah.
Selamünaleyküm, kolay gelsin.
Aştara bebejim.
Biraz tikeve.
Kavet ne? Eter var me wala seri kilvana xemina.
Serçe hatı.
Abi süt sağarken çekebilir miyim? İzin var mı? Önce izin verirlerse çekeyim, anlıyor musun?
He he.
Ondan sonra.
Tabi tabi izin vardır, izin
Tamam.
Ha.
verirsiniz. Misafir de, siz misafirsiniz nasıl?
Tamam.
Hacı başı hacı.
Bazı kahraman
Kolay gelsin. Burada göçer çobanlık yapıyorsunuz değil mi? Yazın burada kalıyorsunuz yani göçüyorlar. Normalde Vartolu değiller.
Tabi tabi tabi.
Nerelisin dayı?
Batmanlıdır.
Batmanlı.
Ha.
Burada gördüğünüz gibi koyun sütü üretimi için sürüleri var. Şimdi saat öğlen 1 civarında falan şu anda değil mi? Aşağı yukarı 1 oldu mu? Ya da 11-12. Koyunlar akşamüstü gezmeye gidiyorlar değil mi?
Ha ha.
Akşama doğru gezmeye gidiyor.
Peki güzel köpeklerin var mı? Köpekler Yavuz mu? İyi mi?
Kuşke ve hey yerand. Hele
Kurtçu köpekleri.
Vallahi.
gazike, hele gazike vancı.
Kuba ka vallahi denge min gazi.
Hele hele genç gazike.
Köpekleri de bir görelim mi?
Hele, hele gazike, hele gazike kuşke.
Bir koyundan kaç litre süt çıkıyor ortalama? 1-2 litre çıkıyor mu?
Bir, iki koyunda 1 kilo çıkıyor.
Bunları kim gelip alıyor buradan sütü ta araziden?
Bunlar...
Hacı Allah razı olsun.
He?
Bir kilo çıkmıyor.
İki koyundan bir kilo. İki...
Yok yok.
Üç koyunda.
<laughs> Vallahi çıkmıyor.
Üç koyunda çıkıyor.
<laughs>
Hayır, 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 hayır.
Evet.
Hacı.
Yok.
Ne şire biz.
Valla ben onu kabul etmiyorum. 10 koyunda 1 kilo olmaz.
Olur olur hacı.
Yok valla olmaz.
<laughs>
Fazla çıkıyor. Valla fazla çıkıyor. Ya benim koyun da vardı. Benim koyun da senin koyunun yanındadır.
Daha vardır.
Bu öyle değildir.
Bizimki yoktur öyle.
Sizinki yoktur. 5 tane koyunda da 1 kilo çıkıyor.
Kaç tane koyun var toplam?
300 var mı? 300-400 fazla mıdır?
He fazladır, fazla, fazla, fazla.
Ha var.
Maşallah, bereketli olsun.
Fazla, valla fazladır. Olur.
Şöyle bir gezelim mi? Hadi bir bakalım bakalım köpekler nerede?
He gezer. Ver, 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 ihtiyar ver, dedim TRT.
Kamisa tadgoze haber da mehilgel haber da.
O kişi haber dedi, var mı haber de?
Misa av joy dibez
Bana Mustafa arada Türkçe çeviri yap da kanka,
Ver, ver.
çira.
Dayı diyor ki, dayı diğerine diyor gel diyor sen Türkçe konuşacaksın.
izleyenlerimizden Kürtçe bilmeyenler olabilir.
<laughs> Sen niye
Dibe
Lana var pera haber de.
gelmiyorsun?
ems daim şiman.
İlla ki televizyon işi.
Na valla bila misa haber de.
Çok iyi ya. Allah sizden razı olsun.
Ha, Allah sizden razı olsun.
Valla ben acayip keyif aldım.
Hele, hele köpeklere, hele köpekler.
Kanı kopeler valla derada makhalatina ber.
Abi burada yaşıyorlar ha, burada kalıyorlar ha geceleri.
Hele hep kalsın, hep kalsın.
Vallahi helal olsun ya. Çok ilginç yaşamlar işte bak Mustafa, görüyorsun değil mi?
Oh.
Aynen abi.
Anadolu'nun farklı noktalarında hala bu mesleğe sahip çıkan çobanlar var ama bu göçer çobanlık artık yavaş yavaş
Kesin.
Öyle serçave mahati hacı
bitiyor diyorlar.
Öyle mi biz tu ezuda dağıtır ceteli?
Valla serçave mahati Kur'an daim jaz bahsa tetkim.
Baksana abi ya. Yaşam yerlerine. Şuraları falan gösterebilirim değil mi?
He he geç geç ya mesele değildi değildi.
Çadırları. Tamam.
Abi çekebilir miyiz oraları?
خسته ماشي مالي ورجي مش داري كتير.
İzin var mı şuradan şöyle dışarıdan içeriye de girmeden? Yok, dışarıdan böyle gösteriyorum sadece.
He he öyle güzel daha iyi olur.
İçeriye girmiyorum.
آه.
Akşam da buna içinde kalacağız herhalde.
آه.
Evet.
Çünkü koçer böyledir.
Evet.
اي والله كوتشي بلد.
Zor.
Çünkü ismi Koçer'dir.
Vallahi zordur bu hayat ya.
He vallahi zordur.
Kolay değil.
Tabii zor.
Evet, göçer, koçer.
والله zordur, بالله zordur.
Koçer çobanlar.
He vallahi koçer çobanlar.
Bu Berti, Beritan.
Hem keçi var hem koyun var. Bu keçi koyunu gezdirsin diye mi tutuluyor? Yoksa yine o da sütü için mi? Çünkü diyorlar ki mesela koyun sıcakta çok gitmiyor, keçi biraz daha gezdiriyor diyorlar.
He.
Doğru mu?
Geçi gidiyor, koyunlar onu arkasında gidiyor.
Bundan takip
Takip ediyor.
Daha iyi oluyor.
ediyor.
Daha iyi oluyor. Hele gazı, hele gazı.
Cico.
Bak benim koçerimin şeylerde vardı bak.
Gelen tüpke gaysa.
<laughs>
Sen biraz sonra bakıyorsun.
Bu nedir? Bunu kafaya mı takıyoruz?
Egal, egal kafa takıyor bak.
Egal, egal.
He.
Güneş
Kuş ya abi.
Beşo beşo.
çok dersen bak.
Hı hı.
<laughs> Çok iyi.
<laughs>
Şo beşo.
Abdülkerim abi, Abdülkerim amca 10 numarasın yemin ediyorum.
Tabii ya.
Vallahi maşallahım var.
والله خو خستنا بان كبرى بشو بشو.
Tavuklar, eşeğler. Beşov, Beşov. Beşov'u da birçok yerde kullanıyorlar bu ismi. Seviyorlar herhalde.
Beşo abi genelde beyazlara
Beş, burnu çakal olan köpeklere beş der.
He. Bunu da yeni öğrenmiş olduk.
Reşo da siyah anlamında reş yani kafası.
Anladım.
Şo beşo.
Burada en çok denk geleceğiniz reşo, reşo.
Çor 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 çor.
Hırsa ayı. Doğru, hırsı. Kurt.
Kaç köpek var dayı?
والله بان درا كده.
Toplamda kaç köpeğin var?
Çe küçük
Cem abi.
5 tane var, 5 tane. 5 tane, 6 tane var.
Ha nerede bu köpekler ya?
5 tane var, 5.
Çe Be
Ne والله 5 şeşe.
5 tane 6 tane köpekleri vardı.
5-6 tane var abi dayı.
Hiçbir tane.
Hani köpekler nerede?
E ne والله ketine van vallahi zanım.
İstersen durdur gelince çekeriz.
Bakalım çıkalım biz de şuraya. Ha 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 ha!
Vallahi geliyor buraya. Oh!
Kurt var mı hiç arazide kurt?
Alo gör heye be.
Ha, kurt dedi çok vardı ya. Bak amca ne diyor?
Ay vallahi gurhaya.
Diyor kurtlar hayvanları çok yemiş ya.
Hun devine ke?
Ha, bu sene hiç vermiş mi?
Gurhana işe düşebe gurhana.
Kurt saldırmış mı?
Öyle vardı.
De yani.
He.
Ay vallahi ti.
İki gecedir diyor kurt gelip
Ben de eskiden kurt canlı canlı alıyordum
Ay
gidiyormuş Birol abi.
ha.
vallahi.
İki gecedir.
Hı hı.
İki tane geliyor.
İki tane yürüyüp geliyor.
Kurt.
Ay vallahi gur gur.
He.
Duha şebran hacı.
Gece.
Gece iki tane yürüyüp
He.
İşe düşebe her şebe pası digire.
geliyormuş.
Her şey pezeki dedi.
Ayva, ay vallahi.
İlginç arkadaşlar.
Bak ne diyorsa.
Ne diyor?
Diyor iki gecedir, iki tane kurttur.
Ah.
Gece geliyor, dün de bir tane tutmuş, bu gece de bir tane tutmuş.
Ha, götürüyor.
Evet.
O zaman senin köpekler çok şey değil, iyi değiller.
Allah köpeğe men ne
Vermemeleri lazım normalde. Baksana
Köpeklerinde dedi.
Köpeğe men
köpekler piyasada yoklar.
Bak dedi köpeklerimiz 4-5 tanedir, bizimki bir tanedir.
ne tersine.
Hele biz biraz sonra gideceğiz bakacağız. Valla bir tane götürmemiş.
Valla dayıya güzel bir köpek getirip hediye edelim o zaman ya.
Vallahi doğrudur.
5 tane köpek var, hani köpeklerin
Vallahi.
De tera kuçiki rın bine hediye bike tera kuçki de jihati
biri piyasada yok.
He?
nınse. De kuçki de jihati nınse hem yeki rın tera bin hediye bike.
Ey vallahi bay mala aba.
Kabul ediyor mu?
Allah razı olsun.
Ay vallahi Allah razı olsun.
Kabul et.
Allah
Ama burada bu kadar emek veriyorlar. Bak
Tabii ki.
sizde
kolay bir şey değil. Yani şurada yanlış anlama, dayının yüzünde yılların yaşanmış.
Bak bir tane gelmiş, bir tane gelmiş iyi değildir.
Gel bakayım gel. Daha enik o ya, yavru o da.
vallahi baş evet.
Çok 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 çok.
Çapar.
Çok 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 çok.
Evet değerli dostlar.
Çok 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 çok.
La lo.
Bizimki olsaydı sen gel, sen gel köpeklerin
<laughs>
Ya bunlar koçer çobanlar, aslında en iyisinin koçerlerde olması lazım.
biraz sonra sen bakacaksın. He?
En iyisinin koçerlerde olması lazım. Adamlar sürekli arazide.
Halo.
Çok çok.
Dedi hun devamlı territe gerek kuçki rınce emuye bi.
Ha خلق
Çima kuçki rınce emuyetin?
Peygamber خودی وکیل جمعتنا küçük öründü hindi beşi.
Beri tim evu, tim ahavu yan ana ahayı.
He?
Beri rıntin evu.
Vallahi البري هاي كشكا هف خنقان niye جعلية كتن جحمي.
Diyor eskiden daha ileri varmış abi.
Eh.
Hep birbirini boğa boğa şu an
Aha.
Ah, kurbana çaveteme.
o eski köpeklerimiz neyse.
Ka eşker hacirine mi kurbana?
Var henda ama var henda hacı.
Mı kurbana hacî vallahi.
Xwedê rehma xwe li miriyê te ke. Xwedê ji te razî be.
Evet şimdi Mustafa sen bana çeviride yardımcı ol. Abdülkerim abim de yardımcı olur.
Halo, te kurmancı Türkî kısek te fehm diki verdine.
Ah. Ez bejim tu becem beje.
Ha? Ew Türkî terazi te kurmancı merabe ez ew tikim çevir.
Ay bira. Hayran.
Şimdi dayı kaç yaşında?
Halo tu çend saliye?
Vallahi ez baş nizal حبت صالي حبت صالي زيدمه.
70 yaşında.
Diyor ki tam bilmiyorum ama 70-70 üstü var.
Ah واه.
Maşallah. Kaç yıldan beri çobanlık yapıyor?
Çend salıtı vişidike?
Vallahi çend sala 50 sala zêde ez bîme şivan.
50 seneden fazladır abi.
Ay maşallah ya.
Ha.
Maşallah.
Ha.
Hep böyle dağlarda mı 50 yıldır?
He he.
50 sali zêde ez şivanım.
Ya zaten bazbadan falan
Vêga ez naçim xulamê ve kursa kurgê min diçi vêca.
He.
Ah.
Diyor şimdi çocuklar falan gidiyor.
Ah.
Pence salı hun ha degere.
5 70 salam hosa digerin. Xudê imaneta kamil ki.
He. Abi diyor 60-70 senedir, 60-70 senedir diyor bu şekilde diyor yazın buralara geliriz, kışın gideriz.
Ha. Vallahi zededir. Ha emre min koçeriye de biye. Ez koçeriye çevim hacıye mi?
Yani göçerlik yapıyorlar.
Hacı Abdülkerim.
Sürekli göçer vaziyetteler ha.
Aynen öyle.
Yasa var.
Ah.
Allah kolaylık versin.
Her yasa var, her yasa.
Ah.
Peki
Ev jî dostê min e Hacî.
Diyor hacı benim eski dostum diyor.
ne güzel.
Ah.
Ne güzel.
Burada zaten denk geldiler.
Hacı Abdülkerim.
Şimdi
Biz eskiden birbirini tanıyorduk.
evet eski dostsunuz. Peki şimdi sen de bizim için söyle. Biz Türkiye'nin farklı yerlerindeki çobanları ve onların köpeklerini çekiyoruz. Çobanların yanında iyi köpek olmadığı zaman genelde sürüye saldırı oluyor. Mesela iyi köpekten anlar mı, iyi köpek nasıl olmalıdır desek nasıl cevap verir buna?
Alo.
Hakka ez mezin bîme jî maaşê min jî nedane. Hakkı ihtiyarê min jî nedane.
<laughs> Yardımcı edeyim. Ona abi devece deve hem Türkiye'de ona devamlı aha naf beyaz de ger, naf berra de ger, küçük ren gere devamlı dikşin.
Ah. Ah. Ah bila ser çava. Tamam.
Deve küçük ren deve cem kijan berri ve deve genelde ve gur kaşvan nakı deve.
Eyvallah. Vallahi doğruya haber biye.
Deve küçük ve yani bere ren hebuye te wan küçka fam diki yan te küçka ren fam diki nakı deve.
Ah. Vallahi küçük rind hebe baş emzane rinde gaba ne baş emzane rinde.
Küçük ren. Peki te ha hale wan tipa wan meze diki yan ve ça a cem ve hum fam diki jî.
Vallahi gaba ceme em zanı şovana. Gaba çi berpas baş bi xirab em zanın.
Peki küçük ve yani bere çerri ve ona çerri.
E vallahi ye vega gurtir xoşi beredayni yani ne başın ha.
Peki bere?
Ye bere baş bu naş gur bixo. Napas diger ya erd arama dikir peşapas.
Birol abi diyor ki eski köpeklerimiz diyor iyiydi diyor. Eski köpeklerde mesela böyle kurda falan
Hı hı.
Ha.
koyun falan vermiyorduk abi.
Hı hı.
Ama diyor şimdiki köpekler o performans diyor köpeklerde yok ama diyor iyi kötü köpeği diyor görsek diyor zaten çözeriz diyor.
Hı hı. Evet, doğru.
Peki halo kuçke ve yani beri e kuvu e ana e koye.
Ye bereşi ye van ciyabun dori Batmanê bun ye vanê Sêwasê me nanîne me nedîtine ha.
He.
Evanê qencê te dî me
Kırmızı, kırmızı.
Rengi wan çerri bun?
nedîtine. Her rengî hebû, res hebû, spî, belek bûn.
He. Abi dedim ki amcaya dedim eski köpekler nasıldı, nereden gelmeydi? Amca diyor ki eski köpekler bu yörelerin köpekleriydi. Sarıları da vardı, kara kırçılı da vardı, bozu da vardı diyor.
Ha ha. Doğru. Ha.
Ama diyor alalar vardı diyor, çok güzel köpeklerdi diyor. Şimdiki o köpekler yok diyor. Yani şu an diyor o köpekler yok.
Evet.
Şu anda mesela 5 tane köpek var dedi. Köpeklerin hiçbirisi piyasada yok. Çok ilginç. Mesela diyelim ki çoban kurt geldiğinde ses veriyor ya, atıyorum köpekleri uyarıyor.
Evet abi.
Şimdi burada çoban uyuyor mu bilmiyorum, ayakta mı? Öyle bir ses verdiğinde kurt tehlikesi gelmiş gibi köpeklerin kopup gelmesi lazım normalde, değil mi?
Tabii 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 tabii.
Tabii ki.
Mesela böyle bir şey yapsa köpekler çıkar gelir mi buradaki çoban?
Halo ona divi mesela gör wan hatı vira divi. Bize ona me ba kuçke ve kir kuçke ve ortaya tene. Divi ona gör wan ver ve ça mer ba beki te ya nay kuçuk. Emre ona gör hatı vira hun dengli kuçuk beke. Kuçuk te ne?
Xudê zanî cer hate cer hate nayîşî.
Diyor bazen geliyor bazen gelmiyor.
Anladım. <laughs> Anladım.
Ya.
Dayımın köpek konusunda tadı yok.
Aynen.
Canı sıkkın.
Halo gerem dere kuçuk ayar beke.
<laughs>
Kuçke ve nave o zaman.
Na wallah kêr nayê. Em jî zanî kêr nayê.
Emişlere yeki yeki ra ayar bike, ciseke ra emişlere ayar bike.
Da kama.
Peki halo kuçke ve ona ve ça kunzanı kuçke ve ne ona ne başı verne ne?
Ha Ay wallah ihtiyar bîne jî wallah hinek.
Peki şev hun rahat ki avna kuçka viraya.
He?
Hun rahat evk nak verne kuçke ve ne başı.
Wasane wasane.
Evet.
He. Abi dedim ki şimdi hani köpeklerin iyi olmadığını dayı da söylüyor.
Hı hı.
Hani diyorum gece rahat ediyor musunuz? Yok diyor. Yani bu köpeklerden dolayı rahat etmiyor.
Ev wallah doğru.
Aynen. Normalde bizi sürüye yaklaştırmamaları lazım.
Yani biz yukarıdan gelir gelmez saldırmaları lazımdı bize.
Yabancı olarak geliyoruz. Hamle yapmaları lazımdı. Yabancı mı geliyor, ne mi geliyor?
Hayır, Yok.
Neyse ama Rabbim emeklerini zayi etmesin. Hani onlara uğrayıp
Amin.
Amin.
ayaküstü tanışmak benim çok hoşuma gitti.
Tamam.
Çünkü yıllardan beri emek verdiği yüzünden belli.
Tabii tabii tabii.
Hani hayatın bütün yaşanmışlıkların izleri üzerinde var.
70 yaşında diyor. 70 senedir dedi ben zahmeti bire görmüş.
Şimdi mesela kaç tane haneye bakıyor bu koyunlar? Yani
Çem oluyor?
Sê malê me hene.
Üç ev.
İş.
3 eve bakıyor.
Üç eve bak.
Mesela bir yılda kaç para kazanıyorlar özel değilse?
Salih uçka peracı kazancı ki.
Wallah em çiq pereza. Tişta em qazanç ki em hemî din xelqê kozeçêre wan.
Bak. Diyor kazanç vardır.
Birol abi.
Aynı.
Ya zamanda buraya geliyor. Erazi için para veriyor. Zamanı da gidecekse Batman'a zamana veriyor.
Aynı doğrudur.
Arkaya veriyor.
Her ci keyif veriyor.
Kendi idare ediyor. <laughs>
Her ci de keyif veriyor.
<laughs>
Gider
Kazancı yoktur.
Kıyamam ya.
çok abi diyor en fazla
Vallahi billahi öyle.
Vallahi yazıktır ya.
<laughs> Var.
Ne varsa Hacı Abdülkerim.
diyor kiraya çok para verdik diyor abi.
Em kazanç nakin tişti.
Doğru, doğru.
Kaç paraya kiralamış burayı?
Ya.
Ha?
Ve biraz çıkma kireki.
Kaç paraya kiralamış?
Dedi benim oğlum almış bilmiyorum kaç para. En az 70 milyara.
Vallahi yetmişi zedeme. Hafti sali hem hafti sali
Daha dedi 70'te
Fazladır.
zedeme.
daha fazla vermiş.
Kuro ne hakkı ihtiyacı mişin adın men.
Evet.
Evet. Gel,
Allah kolaylık versin. Biz işlerinden alıkoymayalım onları.
Hadi yardımcı ve bakalım.
evet, tamam.
Emre diresi
Yavaş yavaş müsaade isteyelim. Değerli dostlar, Varto, Muş Varto yaylalarındaki çobanları ve sürüleri keşfetmeye devam ediyoruz.
Tamam, çok sağ ol.
Biz şimdi diğer yaylalara doğru bakalım daha kimlerle denk geleceğiz.
Daha yukarıya biz gideceğiz. Akşama kadar Allah izin verirse.
Aynen Abdülkerim abi, ilk sürüde aradığımız köpekleri bulamadık. Bakalım ne zaman
Hacı.
Vallahi doğru da
bulacağız.
Valla manzara on numara.
aynı öyledir. Allah izin verirse biz daha
Evet. Ama şu olmuş
Hacı.
köpeklere gidiyoruz.
oldu. En azından
خودش razı be ev serpas digre.
Ew dibê illah derdê me ew eş carge bên eş wan re mişûl têda mişûl bin.
Tamam. Hele gel orada o kaç tane kelime kullanıyorsun.
Tamam.
Ere ere qurbana te me.
Ama en azından burada emekçi insanları göstermiş olduk. Davarın başında emekçilik yapıyorlar. Bu koyunlar da benim daha çok Urfa tarafında görmüştüğüm, hatta bunlardan Arabistan tarafında da görmüştüm. Bu kahverengi kafalı koyunlara
Onlara yakın, evet.
Ka hediya ji min
benziyorlar.
Bizimki hep kırmızıdır.
re segî peyda nakî.
Evet.
Bizimki işte bunun gibi değil.
Ez qurbana te me.
Alo dego cisne vana çi cisne van peyazı?
Baba wallah zar cesî açe.
Hamdaliye, Hamdaliye. Valla Hamdaliye.
Hemdali.
Bas.
He.
Hemdani Hemdani.
Hamdaliye.
Hemdani.
Eh.
Ala
Koyunların cinsi abi Hamdani diyor.
Ah cisnevi tedbî
vati karkaşı dağı van top van ra karkaşı zon.
guhevi dirêj
He.
Bunlar Hamdali'dir.
Ev Hemdani yani guhevi dirêj e lema dibê Hemdani.
He.
Guhevi dirêj e.
Kulakları uzun olanlara Hemdani diyorlarmış abi.
Ah. Ah.
Bunlara bak dikkat et,
Rike.
Evet.
kulakları diğerlerinden biraz daha
Uzun.
Rike.
farklı.
Evet, evet fark ettim şimdi.
He.
Göstereyim onları da biz bir izleyenlerimize. Arkadaşlar bu koyun ırkını bilen varsa yorumlara yazarsa sevinirim. Dayı Hamdallı dedi koyunların ırkını. Şöyle göstereyim ben size kulaklarında.
Ah.
Görünüyor mu bilmiyorum ama.
Çekim bana çekimci bana evci bana TRT'ci.
Evet, sırayla buraya geliyorlar. Böyle bir yol yapılmış. Buradan hayvanlar sağılarak tek tek çıkıyor değil mi?
Akatı bav katar az sırpı xeber da.
Ondan sonra da akşamüstü tekrardan
Hakikaten de bir xeber da.
Hacı çima birine
yayılıma. İlginç olan sürüde bir tane bile köpek görememiş olmamız.
Veri matı televizyonu çıkarıp çi alanı.
Hacı.
Böyle Muş Varto'nun dağlarında adamlar bu kadar koyunu kurt tehlikesinin olduğu yerde
Dünya tam aşiliye şivana na.
Mate var be matı
Tına.
iyi köpek olmadan beslemeleri de
hacı o TRT
<laughs> Ya abla baba kas buna takmiş ki خدا عمرت تدرش ki.
ilginç. Bakalım bizim için de bu videoda farklı bir deneyim oldu. Her zaman sürünün başındaki...
Dur abi.
Abi takmiş şivani ke bela xeber da ew. غلام te kurgê min e.
Efendim Mustafa'cığım.
Abi diyor bir şeyler söyleyeceğim de bir dinleyelim mi?
Tabii tabii olur.
Eh.
He.
Herkesi istirahata heye. Birine şivana tune. Ne nan rahati dixwe. Ne ça ne istirahata tune. Dünya tam aşiliye şivana ne.
Nedir Türkçesi?
Abi diyor ki diyor dünyanın her yerinde diyor her diyor çobanların diyor istirahati yok diyor.
İstirahat vardır, çobanlık yoktur.
Doğru dürüst yemek yemiyoruz, rahat edemiyoruz.
Doğru.
Herkesin maaşı var diyor, bir bizim maaşımız yok.
Bakın ha abi, bunların devlet malidir, bu sabit çıkıyor.
Diyor en büyük zorluğu da biz çekiyoruz.
Devlet bize değer, bize vermiyorlar.
Evet doğru söylüyorsun.
Doğrudur.
Doğrudur vallahi doğrudur.
Doğrudur, o doğrudur.
Hadi sen de hak ver ona hadi.
Hacı,
Tabii tabii, valla ben de.
Yani bu emeğin karşılığı bu kazanç değildir.
ha, devlet malidir, bizim mali değildir.
Değildir yani.
Devlet bize bakmıyorlar. He?
Kolay değil. Herkesin yapabileceği bir iş değil.
Sadece bece haber
Gel burada arazide yat.
Bırak emin.
bece dakika şey
Millet tabi istirahati heye yemetine.
Evet.
Masraf zahf dibe.
ya boş boş.
Birine araba em digirin, kodem dedin.
Şivana tu istirahata wî tune. Devlet mali, devlet mali ya. Küçük hayvanı devlet malidir.
Evet, kesinlikle doğru söylüyorsun. Siz burada bunları üretmeseniz millet nasıl et yiyecek, nasıl peynir yiyecek yani?
Abi bak, bak.
Aynen öyle.
İstirahat yok, her şey yoktur. İstirahat da şivana tune buraya.
Benim oturduğum yerde peynirin kilosu 400 lira.
Ha.
400 lira.
Masraf çok vardır abi.
Sizin burada peynir kaç para kilosu?
En fazla 150.
Abi.
Ya düşün bak, aradaki farka bak. Benim orada 400 lira koyun peyniri.
Herkesi istirahata biye. İzin abi he. Emekli biye şivana tune. İro az yaşamı çıka ya.
Çensaliye?
Hama bece ne çil şeş çil haf. Az ab şivanım. Yek veram tuna.
Hı hı.
Gaba berdim tuna. Birine emekli, herkes emekli dibe şivana.
Tankara'da
Herkes emekli
Tamam,
çeviri.
oluyor.
doğrudur.
Herkes emekli oluyor. Çoban emekli olmuyor.
Abi diyor ki ben 50 yaşına yakınım diyor. Bizim tatilimiz yok, istirahatimiz yok diyor. Bunlar diyor bizim malımız değil, devletin malı diyor. Biz bu kadar diyor üretmeye katkıda bulunuyorsak diyor, devletin de bize sahip çıkması lazım diyor.
Evet.
Yıllarca bu işi yapıyoruz. Emekli olduğumuz sattığımızda bir emeklilik maaşımız bile yok diyor.
Doğru söylüyor kesinlikle. Çünkü
Keşke diyor bizim de öyle bir şeyler, imkanlarımız devlet verse diyor.
üretmeyen bir ülke olduğumuz sürece bitmek zorundayız.
Abi birine baran be.
Üretmek zorundayız.
Berf be em bini da yemek duxun istirahata metine. Çaya me rahat naxun ha.
Diyor yağmur yağsa da kar yağsa da biz onun
Evet.
Hani her ne ise varsa
altında ıslanıyoruz. Doğru dürüst yemeğimizi bile yemiyoruz ama diyor keşke diyor bize de bir farklı şey olsaydı diyor.
hayvan başında duracak.
İnşallah. Allah kolaylık versin. Biz yavaş yavaş müsaade istiyoruz. Diğer çobanların da yanına gideceğiz. Bir isteğiniz arzunuz var mı? Çok teşekkür ediyorum dayıcığım.
Güle güle.
Tanıştığımız için çok sağ ol.
Başınız bela.
Allah razı olsun.
Allah sizde de Allah olsun.
Allah'a emanet olun.
Alo.
Allah açık.
Görüşmek üzere. Allah'a emanet.
Katı Şimira hediye peyda naki.
Na, emperjo.
Serçavi.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Evet değerli dostlar. Yavaş yavaş bir videonun daha sonuna geldik. Muş Varto yaylalarındaki diğer sürüleri ve sürü köpeklerini keşfetmek için yola devam edeceğiz. Ama isyanında haklıdır.
Kesinlikle.
Haklıdır çünkü çobanlar bir peygamber mesleği, kutsal meslek. Gerçekten üretim konusunda zaten ülkemizde birçok eksikliğimiz var. Bu işi arazide yapan insan sayısı her geçen gün azalıyor. Türkmen çobanlar şu anda 50 bin, 60 bin, 70 bin lira paralar istiyorlar.
Buna milli sermaye olarak bakıyoruz biz. Milli sermaye.
Kesinlikle. Aynen öyle. İnşallah Rabbim onların da bu kadar emeğinin karşılığında hak ettiği kazancı almalarını sağlar. Değerli dostlar, videoyu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet.
Geçer aa.
Selamünaleyküm. Senin adın ne yakışıklı?
Mustafa.
Mustafa, senin iznin olursa seni YouTube'a çekebilir miyim?
Çekin.
Tamam, gel bir tanışalım o zaman senden.
Bir de Süpermen.
Gel.
İsim ne senin Süpermen?
Gel bakayım gel. Kaç yaşındasın sen?
10.
10 yaşındasın.
He.
Sen şimdi çobanlık mı yapıyorsun bu yaşta?
He.
Koyunları da gidiyorsun ha.
He.
Hay maşallah, ne kadar yakışıklısın. Güzel köpeğin yok mu senin ya? Biz geldik.
Var.
5 tane köpek var dediler. Hani köpeklerin bir tanesi bile piyasada yok.
Var abi, şimdi bir tane koyunların içindeydi.
E o yavru ya o.
O hiç
Hani diğer köpekler nerede?
Diğer köpekler bilmiyorum ki abi.
yaramıyordu.
Sen seviyor musun köpekleri?
Yok abi, çok sevmiyorum ben köpekleri.
Neden?
Sevmiyorum işte.
Okula gidiyor musun?
He.
Kışın.
3.
Nerede yaşıyorsun sen normalde?
İşte Batman'da.
Batman'dasın. Matematikle aran nasıl?
İyi.
Bir deneme yapalım mı? 6 çarpı 5.
Yapalım. 6 çarpı 5. 5, 10, 15, 20, 25, 24, 30.
Adamsın sen ya. Sen var ya pırıl pırıl görüyorsunuz değerli dostlar. Bir tanesi oradan eşeği tutmuş, bir tanesi buradan tutmuş. Bizim çocuklarımız TikTok'un başında oyun oynarken 2 milyarlık ayakkabı aldığımızda baba neden 3000 lira alamadın diye kızarken burada Anadolu'daki çocuklar da lan senin gözlerin var ya be.
YGS birincisi seçildi biliyor musun Varto'da?
Helal olsun size. Değil mi abi?
YGS birincisi seçildi kaç defa?
Aynen. Çok sevimlisin.
Gök.
Ne oldu? Niye gülüyorsun? He, eşek kaçırıyor onu. <laughs> Bir isteğin var mı?
Yok.
Ya ben sana bir şey vermem lazım gitmeden ama ne vermem lazım? Sana verecek hiçbir şeyim de yok. Benim arabam da orada kaldı.
Yok abi, teşekkür ederim, gerek yok.
Bak şöyle yapalım. Nasıl vereceğiz? Dayı, ben sana bu kardeşim için bir şeyler yollasam ona ulaştırır mısın?
Ha. Ya sen her bizim yolumuz her zaman da burada geliyor geçiyor.
Tamam, baş tacısın. Sana bir sürpriz göndereceğim, tamam.
Tamam.
Tanıştığımıza çok memnun oldum. Var mı bir isteğin?
Yok abi, teşekkür ederim.
Kendine iyi bak. Görüşürüz.
Tamam.
Hadi Allah'a emanet.
Görüşürüz.
Hadi kendine iyi bak.